Herkese iyi akşamlar. Biraz önce üniversiteden bir hocamla yazıştım. Bu Buket Hanım'ın tutuklanmasıyla ilgili bana bazı şaibeli şeyler yolladı. Yani kurduğu dernekte bazı şaibelerin olduğu, işte köpeklere para topladığı, o parayı kendi mülküne aldığı falan. Evet, olabilir tabii, yani her şey olabilir. Ben zaten kimseye güvenmiyorum kendim dışında. Hep bunu söylerim bu camia için. Yani sadece bu camia da değil, yani ben kimseye güvenmiyorum ki. Herkes her şeyi yapabilir. Ben hayata her zaman böyle bakarım. Neyse, sonra yazışmaya biz devam ettik. Ben dedim ki yani ama bu eğer o olaylar yüzünden tutuklandıysa bunun bu şekilde yansıması gerekirdi. Hani böyle böyle şeyler vardı, tutuklaması, yakalanması vardı. İşte köpeklerle ilgili ne alakası var? İşte kuduz olma şüphesi olanların alıp başka bir yere götürülmesi uygun değil. Kuduz olma şüphesi değil, onlar kuduz değil, uyuzmuş. Yani ikisinin arasındaki farkı bile bilemeyen <laughs> insanların elinde bu hayvanlar dedim. Yine de doğru değil taşınması. Hayır, uyuz hayvan taşınır. <laughs> Yani kuduz hayvan zaten kendini belli eder veya o şüphesi olan hayvan zaten kendini belli eder. Yani hem bu işin içinde değil karşı taraf, hem de öyledir, böyledir, böyle olabilir. Ya ben çok sinirleniyorum. Yani bilgi yoksa rica ediyorum fikirde olmasın. Şunu da söyleyeyim, neler var. Geçen gün oğluna köpek saldırmış bir grup. İşte hiçbir şey yapmamış oğlu. Ben dedim ki mutlaka bir şey vardır orada. Yani bu hayvanlar otomatik güdülerle kaplı. İşte ya dişi köpek havlamıştır, onlar ona saldırmıştır. Mutlaka kısırlaştırılma yapılması lazım. Lütfen dedim, hani bu konuda belediyeyle görüşün. Biz yıllardır başaramadık dedim. Yani Türkiye genelinin bir sorunu bu. Ve ne dese beğenirsiniz. Hemen söylüyorum. Ha, bu arada boğazı sıkılan köpek görüntüsünde şaibe varmış. Ne şaibe var? Lütfen bana bak, benim o kadar takipçim var, arkadaşım var. Arkadaşımın arkadaşları var. Benim arkadaşım olmadığı halde herkese açık yayınladığım için beni izleyenler var. Ve ben bunu YouTube'da da yayınlayacağım. Ne şaibe var? Hepimiz görmedik mi o hayvanın boğazı sıkılarak nasıl öldürüldüğünü? Benim yüreğim mahvoldu yani. İki gecedir uyuyamıyorum doğru düzgün. Ne şaibe var? İşlerine gelince şaibe var diye bir şey çıkarıyorlar. Neyse, tabii ki oğlunun böyle bir şey yaşaması çok üzücü. Ama ben ona şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani neticede dışarıda başka, işte atıyorum bir göçmen de saldırabilirdi. Ve bu hayvanlar otomatik güdüleriyle yaşayan hayvanlar. Yani bu onu düşünemez ki, ben bir çocuğu ısırmayayım diye düşünemez ki. Onun aklı olsa zaten adı hayvan olmaz.
Dediğim gibi ayrıca göçmenler de halledebilirdi, bir şeyler yapabilirdi. Ne olacak? Çıksın o zaman desin göçmenleri alın. Alınıyor mu? Niye güçleri köpeklere yetiyor? Ya çok sinirleniyorum. Çünkü herkes gücü yettiğine yapıyor. Çok ayıp bir şey. Bu insan olarak kendimizi, yani bunu kim yapıyorsa kendini yetiştirememiştir. Kimse kusura bakmasın. Ben de anlattım işte belediyeler kısırlaştırma yapmadıkları için şöyle böyle. Ondan sonra ben de şunu da söyledim. Biz ve benim arkadaş çevrem senelerdir köpekleri besliyor. Yeğenleriyle gidenler var, çocuklarıyla gidenler var. Var mı böyle bir saldırı yaşayan? Varsa bile aa işte saldırdı. Ben hiç duymadım da hani böyle bir şey. Saldırdı, biz hemen bunları toplatalım dediniz mi? Bunu da hiç duymadım. Hatta burada şimdi oyuncunun ismini de unuttum. Bir tiyatro ve sinema oyuncusu bir adam. Çekim yaparken giriyor işte bir yere. Orada yani şey açık alan ama hani o tarafa doğru yürüyünce hayvan bunu ısırıyor ve oyuncunun açıklaması şu şekilde: onun bir suçu yok. Ben onun alanına girdim. Bakın alan savunması. Bu hayvanları yaptığı şey bu. Evet, hocamın oğlunun hiçbir şey yapmadan da ısırmışlardır. Ama o onların, yani o hayvan onu alanına girdiği için düşman belliyor. O yüzden saldırıyor. Bunu anlatamıyorsunuz. Sonra bir kere de devlet hastanesinin altında çok çeteleşme varmış. Yine oğluna saldırmışlar. Hatta 2 gün sonra da yaşlı bir kadına saldırmışlar. Bunlar çok üzücü. İnşallah yaşanmaz. Ama anlatmaya çalıştığımız şu. Kaçmayacaksınız. Ve ben buna dedim ki video yollayacağım size ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Lütfen siz de izleyin ve çocuklarınıza da öğretin. Köpek saldırısında ne yapılması gerektiğini veteriner hekim anlatıyor. Bir sürü veteriner hekim anlatıyor da ben ona başka bir Gürbüz Ertürk hocamızı tavsiye ettim. Çok severim, çok sayarım. Senelerin köpek eğitmenidir. Sürekli de televizyonlara çıkar, anlatır. Köpekleri anlatır, kedileri de anlatır ama şu an gündem köpek olduğu için saldırılardan nasıl korunacağımızı da anlatır. Anlatır yahu. Yani bilim, arkadaşım bilim sadece senin araştırdığın alandan ibaret değil. Yani kanser de araştır o zaman, değil mi? Ne bileyim işte kedi niye kuş avları da araştır veya ne bileyim işte fizik araştır, bir şey araştır ama öğren. Neyse sonra şimdi belediyenin ne yapması gerekiyor diye bana yazmış. Ben de söyledim. Böyle böyle. Ve bana dediği şu, bakın.
Toplu kısırlaştırma maliyetine köpek sayısı yüzünden devletin bütçesi, devletin kaynağı yeterli olamazmış. Ondan sonra o kadar zengin bir devlet değilmişiz. Olan çoluk çocuğa oluyormuş, yaşları oluyormuş. Ya nasıl zengin bir ülke değiliz? Zaten siz yapmanız gerekeni bütçe olarak senelerdir yiyenler yedi bitirdi. Ama hala var. Hala bu bütçe var. Pek çok şeye bulunuyorsa buna hayli hayli bulunur. Bunu hepimiz de biliyoruz. Kimse kusura bakmasın. Kısırlaştırmaya yetecek bütçemiz var. Kaldı ki STK'lardan, kişilerden de destek alınır. Bu çok rahatlıkla hallolur. Bas bas bağırıyor veteriner hekimler ya. Yani biz de destek verelim, STK'lardan alalım, özel gönüllüler de yardım etsin. Bu işi 3 ayda, şimdi rakam olarak aklımda 3 ay kalmış ama rakama takılmayın rica ediyorum. Hadi 6 ay olsun ya, hallederiz diyorlar. Hallederiz. Yani bunu işin uzmanları söylüyor ama başka bir şeyin uzmanı bunu kabul etmiyor. Ben bunu anlamıyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Sonra benim dinim gereği demiş, insanla hayvanı bir tutamam. Ben çünkü aynı bir dedim. Yani yaşam hakkı birdir. Dinen de birdir. Hepimizi Allah yarattı. Neymiş? Allah için eşrefi mahlukattır insan. Evet, doğru. Doğru. O yüzden bize düşüyor onların haklarını da korumak. Tedavilerini yaptırmak, kısırlaştırmalarını. Biz akıllıyız ya. Akıl bizde, mantık bizde. Biz yapacağız. Biz onların aşılarını yapacağız, rehabilitasyonlarını yapacağız. O yüzden bir şey bize düşüyor. Ha, diğer İslam dinindeki insanların bir kısmındaki mahluk onlar. Ya o mahluğa anlam yükleyen de biziz. Ne diyoruz işimize gelmedi mi? Hayvan oğlu hayvan diyoruz. Öküz diyoruz karşı tarafa, değil mi? Acaba o dediğimiz hayvanın yanında kıyaslanacak derecede mi? Hiç değil. Öküz daha kıymetli ya. Öyle dediğimiz insanlar. Hayvanlara hakaret etmeyin diye biz buradan uyarıyoruz. Anlatmaya çalışmışım sonra. Böyle böyle kısırlaştırma olmadığı için agresyon çoğalır. Çiftleşme isteği zaten istedikleri zaman su içemiyorlar, yemek yiyemiyorlar. Anlatmışım yani. Hocam sizin eviniz var. Yiyorsunuz, içiyorsunuz. İstediğiniz sağlık hizmetinden yararlanıyorsunuz. Peki ters çevirin. Bu hayvanlar yararlanamıyor. İstediğinde su içemiyor, istediğinde yemek yiyemiyor. Oradan kovalanıyor, buradan iteleniyor. Kimisi dövülüyor, kimisi tecavüze uğruyor, kimisi bir sürü şey yaşıyor sokakta. Siz onların yerinde olsaydınız Ya bak şimdi oruç tutuyoruz ya biz. Oruç ne? Nefsi terbiye değil mi? Yemek, su. Heh. Hiçbir yerde su içemediğinizi düşünün ya. Bak bu hayvanlar senenin 12 ayı 24 saati bu orucu yaşıyorlar. Ne zaman yemek yiyecekleri belli değil. Ne zaman su içebilecekleri belli değil. Pislik içinde yaşıyorlar. Hiçbir sağlık şeyi alamıyorlar. Hizmeti alamıyorlar. Bunları anlatmaya çalıştıkça ben ona böyle videolar yolladım. İşte köpek saldırmasından nasıl korunabiliriz, ne yapabiliriz falan filan. Sonra bana ne dese beğenirsiniz. Avrupa hem bilimsel hem etik olarak hem hayvan yararına hem de insan yararını gözeterek kanun koymuş, sokakta hayvan olmaz demiş. Bakın, ben bir üniversitede akademisyen olan bir insanın bu şekilde cümle kurmasına inanamıyorum. Bu benim hocam olur, başkasının hocası olur, İngiliz bilmem nesi hiç fark etmez. İsteyince Avrupa'yı eleştiriyoruz, gavur diyoruz, onlar böyle diyoruz, vicdansızlar, onlarda ahlak yok diyoruz değil mi? Her şeyi ortada yaşıyorlar diyoruz ama işimize gelmeyince de Avrupa bunu ele almış, en güzelini bulmuş, sokakta hayvan olmaz demiş. Daha bugün yayınladım Facebook'ta. Açın bakın Avrupa, Amerika nasıl farelerle dolmuş. Çok mu iyi yapmış yani? Vicdansızlık ederek topladıkları kedi, köpeği sonucunu şimdi nasıl yaşıyorlar? Bunun adı işte vebal. Ödüyorlar, ödesinler. O fareler yesin bitirsin onları. Ve dönelim bu zihniyete. Bu zihniyete sahip insanları da gerçekten dediğim gibi dehşetle karşılıyorum. Çünkü benim gözümde bilim insanının branşı yoktur. Yani şöyle branşı yoktur. Mantık ve akıl yürüten insandır benim için bilim insanı. İsteyen herkes istediği alanda uzmanlaşabilir. Uzmanlık başarısı farklı bir şeydir. Bu zihniyeti kalbine, düşüncene, davranışına yerleştirebilmek ayrı bir başarıdır. Bunu yapamamışsınız. Bu saatte bu videoyu çekiyorum ve yayınlayacağım birazdan. YouTube'da da yayınlayacağım. Eğer bir şekilde bakın benim bunu izleyen kim varsa, geçmiş ne ilişkim olursa olsun benim tarafım belli. Akrabam olsun, hiç beni hiç ilgilendirmiyor. Ben o sessiz kulların sesiyim. Onlar kendileri savunamıyor. Bunlar bizi böyle yapıyorlar, şöyle yapıyorlar diyebiliyorlar mı? Bu bize vurdu, bize yemek vermedi, işte veya şuramda yara vardı tedavi etmedi diyebiliyor mu? Diyemiyor. Ben diyorum. Veya benim gibi dostlarım diyor. Benim için dost budur. Ben senelerce insanlara saygı duyarak yaşadım. Ama saygının ve sevginin de bir sınırı var.
Bu sınırı masum, hiçbir suçu olmayan, Allah'ın sessiz kullarım dediği varlıklar üzerinde kullanamazsınız. İnsanoğlu üstünse üstünlük kurmak onların aleyhine alınacak kararlara imza atmak değildir. Onların yararına ve bizim de onlarla bir arada yaşayabileceğimiz güvenlik ve sağlıkta tedbir alarak yaşanır. İnsan üstünlüğü budur. Bir arada yaşayabileceğimiz ama hepimizin aynı hizmetleri alabileceği, aynı davranış biçimini görebileceği bir toplumda yaşamaktır. Çok örnek alırsınız işinize gelince daha Avrupa'yı, işinize gelmeyince de o neler olur neler. Kimse kimseyi kandırmasın. Önce burayı değiştirin. Sonra istediğiniz alanda profesör olun, başka bir şey olun. Beni hiç ilgilendirmiyor. Kartvizitiniz sizin olsun.